Peki efendim. Teşekkür ederim.
Dediğim gibi bir de finans merkezinin o zaman ihalede bile değildi. Ben Sayın Başbakanımız şey yapacağım zaman finans merkezinin ihalesi daha açıklanmamıştı. İhale ondan sonra açıklandı. Sayın Başbakanımız da ben bildiğim kadarıyla bu tür şeylerle zaten ilgilenmez. Bu emlak gayrimenkul yatırım ortaklığı, TOKİ iştirakı olan emlak gayrimenkul yatırım ortaklığı bunu biraz önce Sayın Genel Müdürümüz de açıkladı. 60 küsür projede bu tür şeyleri yapıyor. Yani o konuda Sayın Başbakanımız onlarla ilgileneceğini de ben ihtimal dahi görmüyorum. Teşekkür ederim.
Peki efendim. Çok teşekkürler. Soruları el kaldırarak, evet arkada bir hanımefendi. Eliniz yukarıda kalırsa arkadaşım sizi görsün. Harika. Tamam. Hızla ilerlemek isterim ki herkesin sorusunu yanıtlamış olalım. Buyurun efendim.
Efendim, Ela Sezen, NTV Televizyon'dan katılıyorum. Bilirkişiden 1453 Maslak projesine onay çıkmadı ve gerekli açıklamalar da alan su yatağının bir parçasında yer alıyor. Alanın eğimini yerleşmeye sorun teşkil edecek şekilde yüksek eğime sahip, jeolojik yapı açısından problemli ve kentin akciğeri olan Fatih Ormanı'nın yanında yer alıyor deniyor. Siz bunlara nasıl yanıt verirsiniz?
Çok teşekkürler Ela Hanım. Murat Bey, siz mi başlamak istersiniz Sayın Ağaoğlu?
Evet.
Buyurun Murat Bey. Buyurun efendim.
Ela şöyle, biz arazi başıyla sonu arasında 75 metre kot farkı var bu arazinin. Bu arazi 323 dönüm bir arazi. Planlandıktan sonra 208 dönüme düştü. Yani 208 bin metrekare. Ve bu arazinin başı yukarısıyla altı arasında 75 metre kot farkı var. Ve daha önce Milli Savunma Bakanlığı bu araziyi askeriye atış alanı, atış poligonu olarak kullanıyordu. Ve biz şu an bu arazide 4 milyon metreküp hafriyat yapıyoruz ve sağlam zemine ulaşmaya çalışıyoruz. Şimdi biliyorsunuz Dubai'ye belki siz de gittiniz, yurt dışında denizin üstüne inşaat yapıyorlar. Şimdi burası inşaat yapılamaz bir alan değil. Diyor ki ayrıntılı jeolojik etüt gerektiren alan ve bu alanda gerekli zemin emniyet tedbirlerini alarak her türlü yapıyı yapabilirsiniz. Biz de İstanbul Teknik Üniversitesi galiba onaylı projelerimiz.
Evet.
İstanbul Teknik Üniversitesi onaylı temel projelerimiz ve statik projelerimiz doğrultusunda gerekli emniyet tedbirlerini alarak inşaatımızı yapıyoruz. Bununla ilgili 4 milyon metreküp hafriyatın akabinde de bazı binalar kazıklı temel olarak çözülüyor. Yani sağlam zemine ulaşıyoruz.
Sorunun bir kısmında bu vardı. Bir diğer kısmı ise planla ilgili davadan bahsettiniz. Dava evet var. Dava süreci devam ediyor ki bu dava açılmış dava ise bir önceki plana açılmış bir dava. Şu anki plana açılmış bir dava yok. Bu olmayacak anlamına da gelmiyor. Yani biz kanuni yollarla hakkımızı arıyoruz. Açıldığı zaman yani bu iş işte sıkıntıya girecek veya işte bu işin sonu gelmez diye düşünmemek gerekiyor.